Kadir abi.
Bir şey mi oldu?
Yok abi bir şey olmadı. Sayende her belayı def ettik çok şükür. Evet. Ben sana bir şey diyecektim.
Ben seni köşede bekliyorum. İyi günler Hatice'm.
Abi ne olduysa sayende oldu. Geçen de Salih'e kızmışsın. Bir daha bu lafları etme demişsin ama... Garibanın da zekatı, mahcubiyeti. Rahmetli babamın da bu. Çok cesur adamdı. Ben gelin giderken Salih'e verdi. Ama bir kere bile takmadı. Layık görmedi kendini. Ben düşündüm ki bu senin hakkındır.
Neden?
Abi kaç zamandır buradayız. Daha bir kişi bile arkamızda durmadı. Ne zaman ki senin sesin duyuldu, olan biten ortada.
Sen onu bence Salih'e ver. Onun hakkı.
Abi, Salih'im eve bir daha yara bere içinde dönmesin, o bana yeter. Çok korktum ona bir şey olacak diye. Bismillah daha bugün rahat nefes alabildim. Onu dövdükleri günün akşamı sabaha kadar uyumadı. O dayağın yarası kapanmaz bir daha.
Kim dövdü Salih'i?
Muhsin'le köpekleri kim olacak?
Hediyeni aldım, kabul ettim. Sen dön evine. Hani o kapanmaz dediğin yere var ya. Salih'e söyle, o yere kapanacak.
Pınar başından bulanır canım oy. Pınar başından bulanır canım oy. İner ovayı dolanır canım oy. Sende çok haller bulunur canım oy. Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yari görmesem halım yaman olur, halım yaman olur, vay vay. Ben yari Halım yaman olur, halım yaman olur, vay vay. Hiç ovaya inmedin mi canım oy? Aşk oduna yanmadın mı canım oy? Can yakmaya doymadın mı canım oy? Dağlar duman olur, çayır çimen olur.
Galiba bir devir kapanıyor lan.
Görmezsem halim yaman olur, halim yaman olur, vay vay. Ben yâri görmezsem
Yâri görmezsem halim yaman olur, halim yaman olur, vay vay. Ben yâri gör...
Yapacaktın bir albüm, ünlü olacaktın işte.
Zamanında onu da düşünmedik değil. Ama o da yapmadım tabii. Pezevenk seninle uğraşmış bütün gece. Aldım haberlerini.
Uğraştı. Ama benimkiler verdi cevabını.
Öyleymiş. Duydum hepsini. Vallahi helal olsun bu millete ha. Sonunda uyandılar.
Sen bile.
Neyse hadi ben gidiyorum. Tam diyeceğim bir şey.
Ha. Babam hasta biraz. Bir göz kulak ol.
Tamam tamam. Ayakkabın çamur olmuş.
Nasıl olmuş?
Burası Çöpköy kibar. Akıllı ol, adamın aklını alırlar ha. Hadi sefer tasını alıp gidiyorum ben.
Bu ne biçim bir mizah ya? Nereye? Kadir?
Usta ucuz yollu bir şey olmasın ha. En iyisi neyse onu yap.
Tamam ulan anladık.
Ya sen böyle ulanlı mulanlı konuşuyorsun da ben senin yirmi sene önceki çırağın değilim ha. Akıllı ol.
Ulan eskiden de şimdi de en fazla sahibin değişmiştir. Hı.
Arabanın altından da ses geliyor. Ona da bir bak.
Altına falan bakamam. Bir sürü işim var. Unutmadıysan gir kendin bak.
Ya sen iyice yaşlandıkça böyle huysuz, iğrenç bir insan oldun ya.
Ben malzeme almaya gidiyorum.
Git ne diyeyim yani? Git.
Paramızla rezil oluyor. Huysuz. Allah'ım ya. Bismillah. Ee, bir sıkıntı da yok. Bu niye dingil diyor ya? Allah Allah. Bu da sıkışmamış. Şuna bakayım. Lan! Lan! Lan kaldır! Aa! Aa! Lan! Sıkıştım lan! Lan! Lan kaldır! Aa! Lan nefes al! Usta!
Nasıl Muhsin? Güzel mi acı çekmek?
Kadir! Kadir! Kadir kaldır! Kemiklerim kırıldı Kadir. Çıkar lan! Çıkar beni, vallahi ölüyorum. Kadir!
Ölünce çıkarırlar lan. Acelem yok.
Kadir bütün kemiklerim kırıldı, ne olur. Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum.
Salih'i kim dövdü?
Fatih! Fatih!
Fatih. Sen?
Aa, ben o ne dediyse onu yaptım. Yemin ediyorum onu söyledim. Kadir beni çıkar buradan. Kadir.
Salih geri işine dönecek. Hemen.
Kadir. Kadir kaldır. Kadir. Kadir kaldır şunu. Kadir kaldır. Kadir. Lan kaldır şunu, kemiklerim kırıldı. Sıkıştım Kadir. Kadir beni çıkar. Kadir.
Salağa. Kendi kendini öldüreceksin.
Usta. Usta. Usta kaldır. Ustam. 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 Ustam.
Tamam, tamam.
Ustam. Ustam. Ses geliyor altından. Ustam.